Merhabalar, Kayıt Dışı İktisat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi Ocak iki bin yirmi altı. Günlük ekonomi bültenimizi yapmaya devam edeceğim. Ee, bazı önemli gelişmeler oldu dünle ilgili, onları konuşacağım. Hani ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün masada hakikaten ciddi, ciddi anlamda olumlu haberler var. Merkez Bankası rezervlerinde bir rekor kırıldı. Tarihi rekordan bahsediliyor. I M F Türkiye'nin büyüme tahminini yukarı revize etti. Tabii I M F verileri her zaman problemlidir. Doğrudur, yanlıştır çıkar ayrı mesele ama önemli bir şey olarak görebiliriz aslında. Ve konut piyasasında enflasyondan arındırılmış fiyatlarla ilgili veriler geldi. Bunlara kısaca bakabiliriz. Ama öncesinde bir şey vurgulamak istiyorum. Şimdi dün aslında bir arkadaşımın yönlendirmesiyle gördüm. Aslında ben sıkı bir takipçisiyim ama seyahatte olduğum için öyle bir on on beş gündür bakmıyordum açıkçası. Ee, Ekşi Sözlük'te benim hakkımda bir madde yazılmış Dabo isimli kullanıcı tarafından. Ee, hatta aynen okuyayım burada. on beş Ocak tarihinde yaptığı Merkez Bankası zarar mı etti, kar mı canlı yayının sonunda yayını bitti sanıp odadan bayan Ceyhun diye konuşmaya başladı. Sus diye uyardı ama kadın devam edince sus ulan sus diye bağırdı ki muhtemelen odasındaki bayan eşi. Böyle kibar, düzgün konuşan, toplumun eğitimli kesimi bildiğimiz bir kişinin bile eşine bu denli kaba davranmasına oldukça şaşırdım. Sonra videonun bu kısmını kesmiş, alttaki bu konuyla ilgili yorumları da silmiş. Bu şekilde biz hocamızın el iyisi versiyonunu, herhalde en iyisini kastetmiş, en iyisi versiyonunu görmeye devam edebiliyoruz. Ee, yanlış anlaşılmayı düzelteyim. Eşim falan değildi odadaki. Ee, zaten eşim benimle beraber seyahat halinde de değildi. O gün ameliyat günüdür, e, perşembe günleri. Kızımın okulu devam ettiği için o Türkiye'deydi. Ben Macaristan'ın Budapeşte şehrindeydim biliyorsunuz. Annem de yanımdaki, annemle beraberdik. Annemle biz de zaten böyle konuşuruz. Annem, anne oğul arasında hani ne o alınır ne ben alınırım. Bizim hani konuşma tarzımız biraz da herhalde hem annem hem babam olarak beni büyüttüğü için böyle bir buçuk yaşından beri babam daha küçük yaşta vefat ettiğinden biraz daha ilişkimiz öyledir. Hani her, herkesin ilişkisi de farklı olabilir. Gerekçesi de şu, yayın sırasında yani çok fazla gürültü yapmıştı odadayken açıkçası. Yani, e, bir de böyle telefonda, telefonunda bir şey açamadı. Ben canlı yayındayken gelip onu gösterdi falan. Biraz da herhalde yaşının etkisiyle sosyal medyadan yapılan canlı yayınları tam böyle hani televizyondaki canlı yayın gibi düşünemiyor belki de, bilmiyorum. E, mütemadiyen böyle konsantrasyonumu <laughs> bozan şeyler yapınca ben de ona söyledim ama ben ona zaten öyle konuşurum. O da bana karşı öyle konuşur. Aramızdaki bir konuşma şeklidir yani. Dolayısıyla öyle gidip yani buradan çıkıp da işte bir kadına karşı şiddet, ne bileyim ben veya e, hakaretamiz ifadeler falan, eşime de haksızlık yani, o yüzden de söylüyorum. Eşimle kızım bana sonradan katıldılar bu seyahat sırasında. E, kızımın okulu on altı Ocak Cuma günü bitip karne aldıktan sonra. Dolayısıyla eşim değildi yanımdaki, onu düzelteyim. Ha, diyebilirsiniz ki annenize karşı da öyle konuşuyor musunuz? Yani bizim annemle olan konuşma tarzımız öyledir. Hatta ama dediğim gibi biraz o yirmi dakikalık yayın sırasında e, çok fazla ses çıkarttığı için diyelim, yani e, telefonundan, iPad'inden vesaire falan, bir de gelip hatta bana bir şeyler sormaya kalktığı için böyle ekranın arkasından ben de artık hani dayanamayıp öyle söylemiş bulundum ama tabii e, canlı yayın kazasında olmuş. Neyse, bunu da paylaşayım dedim yani, böyle bir şey söz konusu değil. E, ben muhtemelen bunu bir hafta on gün sonra görürdüm Ekşi Sözlük. Çünkü Ekşi Sözlüğün bir düzenli okuyucusuyum, onu kabul ediyorum. Kendi yani kendi adıma yazılan maddelerden ziyade hani hakikaten bazen bilgi edinmek için, yorum için vesaire falan okuyorum ama e, bunu görmemiştim. Çünkü e, dediğim gibi hani bu süre okuyacak zamanım olmuyor bir hafta on gündür. Yani muhtemelen görürdüm ama şimdi hazır bir arkadaşım söylemişken hani bunu da bir not olarak buraya vurgulamış olayım. Yanlış anlaşılma olmasın diye. E, şimdi kritik başlıkları açalım. Yayınla baş, hani asıl ekonomiyle ilgili kısma geçelim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın döviz rezervleri tarihi zirveye ulaştı. Hakikaten dünkü yayında e, e, zaten bu rezervler açıklanacak demiştik. E, açıklandı. Rakamları da paylaşayım size. on altı Ocak haftası için brüt döviz rezervi tam dokuz milyar dolar artmış. iki yüz beş milyar doların üstüne çıkmış ki Cumhuriyet tarihinin en yüksek brüt rezerv seviyesi. Tabii bunda altının ciddi etkisi var. Bunu kabul ediyoruz. Çünkü altın fiyatlarıyla beraber artıyor. Çünkü altını da tutuyor Merkez Bankası. Bunu daha evvelden söylemiştim ama asıl önemli olan tabii swap hariç net rezerv. O da biliyorsunuz brüt rezerv içerisinde işte yabancı bankaları olan yükümlülükler, zorunlu karşılıklar gibi kalemler var. Swap hariç net rezerv ise Merkez Bankası'nın gerçek anlamda kullanabileceği döviz varlığını gösteriyor. Bu da sekiz buçuk milyar dolar artmış. Bu da yetmiş sekiz nokta altı milyar dolara ulaşmış ki bu da tarihi bir zirve. Şimdi bu rakamların tabii nasıl oluştuğuna bakalım. E, tabii tarihi zirve derken bu enflasyondan hani dolar enflasyonundan arındırılmış tarihi zirve demiyorum yani. Hani nominal olarak tarihi zirve. Şimdi bu rakamların tabii nasıl oluştuğuna bakmak lazım. Çünkü detayları da birazcık önemli. Merkez Bankası'nın analitik bilançosuna göre dış varlıklar geçen hafta dokuz milyar dolar artmış. Ki bu artışın bir kısmı bankaların Merkez Bankası'na zorunlu karşılık ve teminat deposu çerçevesinde tuttukları döviz miktarının sıfır nokta dokuz milyar dolar artmasından kaynaklanıyor. Bunun hariç tuttuğumuzda e, net rezerv ise sekiz nokta bir milyar dolar artışa doksan bir milyara ulaşmış. Şimdi net rezervi etkileyen bazı faktörler de var tabii ki. Yurt içi bankalarla yapılan bu satım yönlü swap hacmi var. O sıfır nokta dört milyar dolar, dört yüz milyon dolar artmış ki bu net rezervi olumsuz etkilemiş. Öte yandan işte altın fiyatlarının yükselmesiyle iki nokta altı milyar dolarlık bir artış var. Bu da tabii ciddi bir artış. Bir de kamunun döviz mevduatı var. O da geçen hafta döviz cinsi yedi ve on iki yıl vadeli çift dilim tahvil ihracı yapıldığı için bunun etkisiyle kamunun döviz mevduatı yükselmiş. iki nokta sekiz milyar dolar borçlanmayla yükselmiş yani. E, tüm bu işlemler toplandığında da net rezervin beş milyar dolar yükselmesine neden oluyor. Geri kalan üç nokta bir milyar dolar da Merkez Bankası'nın piyasadan doğrudan döviz alımından kaynaklanıyor. İşte beş ile üç nokta biri topladığınız zaman da sekiz nokta bire ulaşıyorsunuz. Yani e, o üç nokta bir de işte Merkez Bankası'nın geçen hafta piyasadan aldığı üç nokta bir milyar dolar döviz alışı. Şimdi bu rezerv artışının önemi şu. Türkiye ekonomisi artık dış şoklara karşı çok daha dirençli bir pozisyonda. iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminde e, swap hariç net rezervin eksi seviyelerde olduğunu biliyoruz. Bugün yetmiş sekiz nokta altı tabii pozitif bir rakam e, ve tabii biraz hani ekonomi politikasına falan da güven veriyor açıkçası. Her ne kadar ben pek çok yönüyle eleştirsem de. Bu birinci başlıktı. İkinci başlıkta Uluslararası Para Fonu I M F Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'nu yayınladı. Bu ara rapor aslında. Genelde Nisan ve Ekim'de yayınlıyorlar ana raporları. Ara raporları da Ocak'ta ve Temmuz'da böyle bir ufak update veriyorlar, güncelleme. Burada e, Türkiye'nin iki bin yirmi altı büyüme tahminini daha evvelden Ekim ayındaki raporda üç nokta yedi olarak belirtmişler. Bunu dört nokta iki yapmışlar.
Yani yarım puanlık bir yukarı rezerv, re-, revizyon var aslında burada. iki bin yirmi yedi tahmini de, e, üç nokta altı, e, üç nokta yediden dört nokta bire çıkarmışlar. E, ya tabii I M F tahminleri tutmayabiliyor. Bunu söyleyeyim burada. Pandemi döneminde mesela mütemadiyen bize eksi büyüme yazıyorlardı. Artı bir nokta dokuz geldi mesela falan. Yani hani, e, yani ama sonuçta tahmin hani yuk-, ve yukarı rez-, revize etmeleri sanki bir şeyleri iyiye, e, be-, bekliyor gibi gözüküyor açıkçası. Küresel tablo için de I M F yine iki bin yirmi altı için yüzde üç nokta birden yüzde üç nokta üçe revize etmiş tahminini. Yani dünya ekonomik büyümesini de arttırmış. iki bin yirmi yediyi değiştirmemiş, üç nokta ikide tutmuş. Birkaç faktörle bundan, bunların kaynaklanabileceğini söylüyorlar. Birincisi yapay zekanın başını çektiği o teknoloji sektörü yatırımlarının yüksek seyretmesi. İkincisi özel sektörün ticaret gerilimlerinin yarattığı zorluklara hızlı uyum sağlayabilmesi. Üçüncüsü de bu destekleyici finansal konuş-, koşullar. Tüm bu faktörler birleştiğinde hani küresel büyümenin beklenenden daha dirençli kalacağını öngörmüşler. Enflasyon cephesinde ise I M F küresel enflasyonunu iki bin yirmi altıda yüzde üç nokta sekize, iki bin yirmi yedide yüzde üç nokta dörde gerilemesini bekliyor. Bizim için tabii bunlar, e, hayali rakamlar, yani mümkün değil bu sayıda, bu sayılara ulaşmamız. Biz hani, e, yirminin altına, e, düşsek, e, bayram yapacağız yani ama burada tabii önemli de bir not var. Hani enflasyonun bu düşüşe geçmesinin, e, Amerika'da diğer büyük ekonomilere göre daha kademeli gerçekleşeceğini söylüyorlar. Bu detay önemli çünkü Fed'in faiz politikaları açısından belki önemli olacak. Eğer Amerika'da enflasyon biraz daha yavaş düşecekse diyor, hani Fed acaba daha mı temkinli hareket eder gibi bir beklenti de oluştu bu rapordan sonra. Bir de dün konut piyasası ile ilgili bir açıklama oldu. Merkez Bankası konut fiyat endeksini açıkladı Aralık ayı için. Aylık bazda sıfır nokta iki artmış ki, e, yıllık artış oranı da yüzde yirmi dokuz seviyesinde. Ama tabii bu enflasyonun altında kalmış. Yani sıfır nokta ikiden daha fazla arttı enflasyon biliyorsunuz. Dolayısıyla reel anlamda bir gerileme var bu konut fiyat endeksine göre. Alt kalemlerde yeni konut fiyatları yüzde bir buçuk, ikinci el konut fiyatları da yüzde sıfır nokta üç artmış. Ee, böyle bir, e, şey var, e, açıklama söz konusu. Asıl önemli aslında reel görünüm tabii. İşte enflasyondan arındırılmış tablo. Yani TÜFE'ye göre düzeltilmiş konut fiyat endeksinde aylık sıfır nokta yedi, yıllıkta yüzde bir nokta dörtlük bir gerileme söz konusu. Konut fiyatlarının reel olarak, yani enflasyonun altında arttığı, yani reel olarak gerilediğini söylüyor, e, bu endeks. Yani ki son aylardaki eğilime baktığımızda konut fiyatlarının hani enflasyona göre genel olarak yatay, negatif yatay seyrettiğini görüyoruz. Tabii ilden ile değişiklikler veya bir ilin ilçeden ilçeye göre değişiklikler var. İşte Beykoz mesela çok uçmuş İstanbul'da falan, hani farklı şeyler söz konusu ama ilden ile, ilçeden ilçeye çok değişiklikler söz konusu olabiliyor. Bir deprem gerçeği var biliyorsunuz. Eski konutlar, yeni konutlar depreme dayanıklı değil vesaire. Bunlar da ciddi bir ayrılaşma olabiliyor ama yani genel olarak konut fiyatları nominal olarak artıyor ama reel olarak, yani satın alma gücü açısından yerinde saymışlar. Bu da ev almayı düşünenler için önemli bir bilgi. Belki doğru zamanlar olabilir. Belki birkaç ay daha doğru zamanlar olabilir. Sonra faiz fiyatları düştüğünde konut fiyatları da artar mı diye düşünmeye başlayabilirsiniz aslında.
E, maliye tarafında da, e, maliyet tarafında da inşaat maliyet endeksi verileri açıkla, e, henüz daha Aralık için açıklanmadı ama Kasım verilerine göre toplam maliyetler yıllık yüzde yirmi üç nokta dokuz artmış. Malzeme fiyatları yüzde yirmi buçuk, işçilik maliyetleri yüzde otuz bir. Hani bu oranlar konut fiyat artışlarının altında kalıyor. Yani aslında maliyet baskısı nispeten zayıf seyrediyor. Bugün bir de ayrıca Aralık ayı konut satış verisi açıklanacak. Hatırlatayım, Kasım'da toplu, e, toplam konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yedi nokta sekiz azalmıştı. yüz kırk bir bin adet olmuştu. Bakalım Aralık'ta nasıl olacak? Ciddi bir artış olabilir. Çünkü genelde Aralık'ta yıl sonuna doğru işte hani o ev hazır emlak vergisi vesaire falan şey olmadan, e, veya işte iki bin yirmi beşte biliyorsunuz gerçek değeri gösterme gelecekti. O olmadan biraz tapu dairelerinde gördüğüm kadarıyla bir yoğunluk söz konusu oldu. Belki o yüzden bir artış söz konusu olabilir. E, finansal piyasalara baktığımızda küresel anlamda işte risk iştahı biraz sınırlı seyrediyor. Bunun da anladığım kadarıyla iki tane temel nedeni var. Bir tanesi jeopolitik gelişmeler ve, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Birliği'ne yönelik yeni gümrük tarifesi tehdidi. Şubat ayında başlayacak. Hatta Haziran'da arttıracağım dedi. Avrupa'da buna cevap vereceğim dedi. Ciddi belirsizlikler, uygulanır uygulanmaz bilemiyorum. Trump çünkü her zaman, e, geride adım atıyor. E, hani öyle bir şey var. E, hatta TASO mu diyorlarmış? TASA. E, Trump always shirks out mu? Öyle bir şey de koymuşlar. Taco pardon. Ta, e, Trump always chickens out. Hani piyasalar neden Trump'ın açıklamalarından her zaman doğrudan etkilenmiyor? Çünkü, e, Trump her zaman geri adım atar diye bir ifade koymuşlar. E, göya işte Wall Street'te vesaire falan bu konuşuluyormuş. Bunu da taco diye çeviriyorlar. T A C O. Trump always chickens out. Yani Trump her zaman işte korkarak geri çekilir falan. Chickens out böyle biraz hani tavuk gibi kaçar falan diyelim yani. E, öyle bir, e, ifade yerleşmiş piyasalara. E, yani işte bu S and P beş yüz endeksi dün yüzde sıfır nokta bir azalmış. on yıllık Amerikan fa-, tahvil faizi dört nokta yirmi altı. Euro dolar paritesi de sınırlı artışta şu anda bir nokta on altı seksen seviyesinde. Yani di-, diğer endekslere bakarsınız Investing'den, diğer sitelerden, farklı sitelerden. E, rakamlar hani Türk, do-, Türk, dolar Türk lirası kuru şu anda kırk üç yirmi dokuz, Euro elli nokta elli civarında. E, BIST de dün birazcık arttı sıfır nokta altı, e, on iki bin yedi yüz kırk sekiz puana yükseldi. Haftalıkta yüzde dörtlük bir kazanç, e, söz konusu. Ki tahvil faizleri de Türkiye'nin politika faizinin aşağı inmesi beklentisiyle aşağı doğru gidiyor. Onu da söyleyelim. Son olarak önemli bir detaydan daha bahsedeyim. Doğalgaz fiyatları dikkat çekici şekilde yükseliyor. E, bu T T F doğalgaz fiyatı haftalık bazda yüzde on yedi arttı. yüzde otuz beş nokta dört dolar seviyesine çıktı ki bu kış mevsiminin etkisi ve Avrupa'daki arz endişelerinin bir yansıması. Enerji maliyetlerini takip edenler için önemli bir gelişme. Bu hemen tabii doğalgaz fiyatlarını etki edecek, faturalar artacak falan diye korkmayın sakın. Öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü o kontratlar çok uzun yıllar yap-, uzun yıllı yapılıyor. O yüzden hani bugünlük inanılmaz bir artış hemen bugün ertesi günkü faturanıza veya ertesi ayki faturanıza doğrudan etki etmiyor. Bunu da söylemiş olalım. Yani özetle bugün Merkez Bankası rezerv verileri tarihi seviyeye ulaştı dedim. I M F büyüme tahminini yükseltti. Konut fiyatları Reel olarak kısmen düştü. E, küresel piyasalarda da jeopolitik belirsizlikler devam ediyor. Bunu söylemiş olayım. Tekrar konuşmanın başında kaçıranlar için de bir kez daha söyleyeyim. Bu Ekşi Sözlük'teki hakkındaki yorum, on beş Ocak'taki yorum. Ya ben burada profesyonel bir yayın yapmıyorum, onu söyleyeyim. Yani sonuçta işte bir stüdyoda vesaire falan bu yayınları yapıyor olsam tabii editleriz falan, daha profesyonel olur. Arka plan daha düzgün olur. Öyle yorumlar da geliyor ki ben hakaret olmadığı sürece hiçbir yorumu silmiyorum bu arada. Yani, e, yani şeye gelen, oradaki sadece o yorumları da silmemin gerekçesi dediğim gibi videoyu editlemiştik zaten. Gereği olmadığını düşündüm ama e, yani profesyonel bir yayın yapmıyoruz burada. Çünkü buna zamanım yok açıkçası. Hani profesyonel stüdyo ortamında bir yayın olsa işte arkadan öksürük sesi gelmez. Ne bileyim ben, e, yani yayını erken başladı. Dün de mesela şey oldu. YouTube Live bir türlü açılmadı, açılmadı, açılmadı. E, yani işte going live diyorsun, bir hata veriyor YouTube. Going live diyorsun, hata veriyor YouTube. En sonunda e, oldu, bir anda oldu. Ben de aa oldu dedim. Mesela yayına öyle başladık. Aa oldu başladı falan dedim yani. Hani hatta ona da bir yorum yazmışlar. Aa oldu başladı falan diye yazdınız diye. Çünkü öyle hani hakikaten birkaç kere denedim, olmadı. Geçen o perşembe günkü yayında dediğim gibi Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deydim. Ekşi Sözlük'te hakkında yazdığım yorum. Yani iyi niyetli bir yorumdur eminim. Ben kötü niyetini şey yapmıyorum. Zaten tahminen eşidir diye yazmışlar. Hani kesin onlar da yüzde yüz bilmek ama eşim değildi. Annem dediğim gibi. Eşim dediğim gibi o gün ameliyat günü İstanbul'daydı zaten. Kızımın okulu açık olduğu için annem de annem de biz aramızda annemle öyle konuşuyoruz. O yüzden hani o canlı yayın kazasında anneme sus lan sus dedim. Çünkü hakikaten çok e, nasıl diyeyim, çok gürültü oldu yayın boyunca. O da benim konsantrasyonumu çok dağıttı. İşte bunları belki bilmiyorum, profesyonel ortamda vesaire veya çalışma odasında yaptığınız zaman böyle oluyor. Ama ben seyahat sırasında da bu yayınları sürdürebilirim diye düşünmüştüm açıkçası. Yani o yüzden de bu yayınları yapıyorum. Tematik yayınları ve günlük yayınları artık elimizden geldiğince yayın yapmaya çalışıyoruz. Yorumlara bakalım. Faiz beklentinin altına gelme şansı var mı? Yok, bence yüz elli baz puan düşecek. Ama tabii yani Merkez Bankası Para Politikası e, Kurulu'nun yerine kendimi koyamam. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum ama şu anda piyasanın yani ezici çoğunluğunun beklentisi otuz sekizden otuz altı buçuğa düşme. E, altına short işlem açalım mı, zamanı geldi mi? Valla ben size onun zamanı geldi, açın açmayın asla yatırım tavsiyesi vermem. Ben altın ve gümüş fiyatlarında ilerlemenin devam edeceğini düşünüyorum. Hatta şunu da söyleyeyim. Dün Viyana'da bir altın satan bir dükkana gittim. Hatta da bunun çok sahtekarları, yalancıları vesairesi falan oluyor ama hakikaten güvenilir olduğunu bildiğim bir dükkana gittim. E, bir nümizmatik dükkanı, altın ve gümüş coinler de satıyor. Tarihi işte Avusturya İmparatorluk coinleri vesaire falan ki piyasa fiyatının da nispeten altında satıyor. E, internetten baktığınızda karşılaştırabiliyorsunuz. Ama güvenilir bir esnaf. E, yılların esnafı. Hani onda da mesela hani gümüş falan yok satıyordu. Yani hatta pek çok ürün elinde yok, kalmadı. İşte getirmeye çalışıyorum ama yok vesaire falan söylüyor. Hani bilmiyorum. Bence daha bunun gidişatı var. Ee, tabii çıkışın bir her, her çıkışın bir düşüşü vardır, doğru. Ama sanki burada olur mu olmaz mı ona bakarız. Hocam bu yıl dolar tutmayı bırakır mı? Şimşek do- doları tutmayı bırakır mı? Yani enflasyonla mücadele etmeyi düşündüğü sürece tutmayı bırakmaz gibi geliyor bana. Çünkü enflasyonla mücadelenin doları tutmaktan veya dövizi tutmaktan geçtiğine inanan Bir ekonomi politikası yönetimi var. Onu söyleyeyim. Ee, teşekkür hocam, seviliyorsunuz. İçerik güzelken gerisine takılmamanız gerektiğini siz de biliyorsunuz. Hiç canınızı sıkmayın. Çok teşekkür ederim. Hani ben dediğim gibi içeriğin daha fazla önemli olduğunu düşünüyorum. Yani şey falan diyenler de olmuş. Mesela yine o Budapeşte'de de yaptığımız yayında arkada dolap gözüküyor. İşte biraz daha özensene kardeşim. Ee, ama yani ortam öyleydi. Yapacak bir şey yok yani. Dolayısıyla hani sabah da yapmak istediğim için yayını ancak oradan yapabiliyordum. Ee, dediğim gibi ben o, o tür yorumları genelde silmiyorum da orada dediğim gibi editlediğimiz için videoyu zaten gerek olmadığını düşündüğüm için şey oldu ama tabii yani samimiyetime güveneceğinizi umuyorum. Başka çaresi de yok zaten. Ee, emtialar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani emtialar hakkında zaten hep konuşuyoruz. Pek çok hatta metallerle ilgili metaller serisi var. Genel işin felsefesini anlamanız için fiyat belirleme davranışında veya e, önümüzdeki on yıl içerisinde farklı metallere, yani bu nikelinden lityumuna, kobaltından işte altınına, gümüşüne, tabii ki de demirine kadar, bakırına kadar yayın yaptım tek tek. Orada aslında önümüzdeki on yıllık vizyonu da koymaya çalıştım. Onlara bakmak isteyebilirsiniz belki. Ee, bu kadar şimdilik söyleyeceklerim. Yarın yayın yapamayabiliriz çünkü yarın bu saatlerde e, Viyana-Brüksel arasında bir trende olacağım. E, akşam Viyana'dan kalkıyor tren. on beş saat sürüyor. Yataklı tren e, Brüksel'e inecek. Yani inecek değil, varacak daha doğrusu. E, hani o sırada trende internet oluyor genelde ama çok da güvenilir olmuyor. Dağlardan, tepelerden vesaire falan geçildiği için e, yani telefondan da bağlanmaya çalışabilirim. Telefonda da internetim var ama işte her zaman internet çok kaliteli olmayabiliyor. Yani H D kalitesinde bir yayın olmayabilir, kopabilir vesaire. Ama yani çok böyle mükemmel bir internet bağı olur. Hani böyle şehir merkezinde vesaire falan oluruz. Belki kısa bir yayın yapma şansı olabilir ama yapamama ihtimali de var. Onu e, dün de söylemiştim zaten. Şimdiden söylemiş olayım. Burada noktaladığım yayınıma teşekkür ediyorum. Samimiyetime güvendiğinize umuyorum. E, çok teşekkürler ve hepinize iyi günler. Görüşmek dileğiyle.